Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen alt kısmında abone ol butonuna basıp bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlere bugün gerçekten çok güzel, çok şahane bir model hazırladım. Ee, ben bundan gel-, e, çok sipariş aldım ama ben bunun bir değişik versiyonundan aldım arkadaşlar. Ütülerken, e, gördüğüm kadarıyla gerçekten zorlanıyorum. Bunu dedim nasıl değiştirebilirim, e, ütülerken daha kolay hale nasıl çevirebilirim diye düşündüm. O şekilde çevirdim. Sizlere de göstereceğim. Gerçekten kusursuz ütüleniyor. Hani ben ütülerken hiç zorlanmadım ve, e, en ufak bir şekilde hani elim, e, tığlamayı, e, tığlamayı olsun, diğer üst modeli olsun hiç çevirmeden, elimle düzeltmeden ütüledim arkadaşlar. Size de bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle iplerimin numarasını söylemekle başlayalım arkadaşlar. Şöyle mavi ipim var arkadaşlar. üç yüz doksan iki. Şunu Leylak marka. iki yüz yirmi. üç yüz yetmiş beş krem rengi tonum arkadaşlar. Tığım yirmi bir numara. Tığlamam iki zincirle tığladım ama, e, bugün gerçekten şu azizim oldu. Tülbentim çok ince çıktı. Çok önceden almıştım. Elimde olan bir modeldi. Rengi çok farklı olduğu için buna yapmak istedim. Ama dediğim gibi, e, tülbentimin azizliğine uğradım yani bugün. Keşke yapmasaydım dedim. Neyse anlatalım. Sonunda zaten göstereceğim sizlere ince tülbentin zararlarını. E, şöyle bir kalemim var arkadaşlar. Bakın sizlere de göstereyim. Şöyle kızımın kalemlerinden zaten. Böyle bir kalem seçtim. İnceliği de bu şekilde yani her, e, herkesin evinde olan bir kalemdir yani. E, şöyle başlayalım ufaktan. Şöyle çimenimize başlıyorum arkadaşlar. Şunu sökeyim. Bir kere tığıma dolu-, doluyorum. Bir sonraki tığlamaya giriyorum. Siz de tığlamadan başlıyorsunuz. E, trabzan yaparak başlıyorsunuz. üç kere de çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye batıyorum. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığlamaya battım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tepeye battım. Bir zincir çektim. Yine aynı. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. Bir zincir çektim. Bir sonraki yere girdim. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. on tane yapıyoruz arkadaşlar bu çimen kısmından.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş batıyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki yere girdim. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, battım. üç, altı, dokuz, on. Şimdi bakın bunu da yaptık. Ee, hani önceden üstüne yapmayıp da beş zincir çekip de üstüne tepe, e, pırpır yapmayıp da geriye dönüyorduk ama bu sefer pırpır yapıp da deniyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Geriye döndüm bakın. Şu şekilde geriye dönüyorum. Üçüncüsüne girdim. Şimdi buradan bir zincir çekip içine giriyorum. beş, on zincir çektiğim yere bir tane zincir çektim. Şimdi kalemimi alıyorum. Kolay olsun diye buradan giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum bakın. Altından geçiriyorum. Şu şekilde bir tane çektim. Bir tane daha çekip kalemimi takıyorum. Bir zincir çekiyorum. Alttan aldım. İkinci zincirimi çekiyorum. Kalemime takıyorum. Bir saniye. Şöyle üç. Bakın şöyle bir de sıklıyorum. Bakın üç tane oldu. Altından aldım. Bir tane daha aldım. dört. Şöyle beş. Bakın. İpimi hemen altından alıyorum arkadaşlar. Aldım. Şöyle geçirdim. Bir tane daha zincir çektim. Kalemime takıyorum. Altından alıyorum. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum ve kalemime takıyorum. Altından alıyorum. Geçirdim. Bir tane zincir çektim. Şu şekilde sıklıyorum. üç, üç, altı, yedi, sekiz. sekiz tane oldu. Hızlı geçiyorum burayı. dokuz, şöyle on, on bir. Şurayı şöyle aşağıya alayım. İpimde şey yer vardı. Şu şekilde alalım. Altından geçiriyorum. Bir zincir çektim. Şu şekilde bakın. üç, altı, dokuz, on iki. Altından aldım. Bir zincir çekip geçirdim. Şöyle tekrar sayalım. Sonrasında devam edelim. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yaptım arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde on beş tane oldu. Şimdi buradaki ara yere giriyorum bakın. Şuradan bir zincir çektim. Bir kere tığımı doladım. Bir sonraki trabzan, e, tığlamamın içine bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Artık kalemle işim kalmadı. Bunu çıkartıyorum. Bakın bu şekilde oluştu. Biraz devam edeceğim. Sonra ipimi koparacağım. Üstüne geçeceğiz. Şimdi tepeye yine aynı şekilde beş zincir oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye batıyorum. Bir zincir çektim. Bir kere tığımı dolayıp bir sonraki yere giriyorum. bir, iki, üç kere girdim. üç kere de çıktım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya battım. Bir zincir çektim. Bir sonraki tığlamamıza girdim. üç kere de çıktım. Şöyle hızlı geçiyorum burayı. üç, dört, beş. İpimi koparacağım şimdi. Bakın. Bu şekilde göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Çok basit bir yöntemle gideceğiz şimdi. Krem rengi ipimle yapacağım. Hani gerçekten çok basit. Çok düzgün duracak. Ütülerken bile sizi hiç yormayacak bir model oldu. Görünce siz de zaten anlayacaksınız. Şöyle ipimi açabilsem yapacağız. Şöyle başlayalım.
Tığıma ipimi sabitledim. Bunun çeviriyorum arkadaşlar. Üçüncü yerden, şöyle ikinci yerden pardon, bir tane boşluk bırakıp ikinci yere, evet şuradan bir tane boşluk bırakıp ikinci yere batıyorum. Bu şekilde bir iki zincir çektim. Bunları şimdi düz şekilde alacağım. Bakın. Bakın burada çapraz oluyor. Şöyle alıyorum. Bakın dümdüz aldım. Batıyorum sık iğne olarak. iki zincir çektim. Düz şekilde alıyorum. Batıyorum. iki zincir çektim. Burada ipim titişikti. Kopartmak zorunda kaldım arkadaşlar ben. iki zincir çektim. Burayı da alıyorum. bir iki zincir çektim. Hiç tığıma e, dolamadan batıyorum. iki zincir çektim. Battım. iki zincir çektim. Battım. iki zincir çektim. Battım. iki zincir çektim. Düz şekilde bakın. Dümdüz şekilde alıyorum. Bakın. Şurada galiba bir tane göz kaçırmışım. Evet, göz kaçırmışım arkadaşlar. Sökmek zorunda kalıyorum. Orayı ben yapayım arkadaşlar. Bir tane örümceğimi atlamışım ben arkadaşlar. Orayı yaptım. Tekrar şu şekilde şunları da göstereyim sizlere. Üstüne geçeceğim. İki zincir çekiyorum. Bakın düz şekilde alıyorum. İki zincir çekiyorum. Şunu şöyle çevirip düz şekilde alıyorum. Bakın. İki zincir çekiyorum. Düz şekilde alıyorum. Çapraz aldığıma bakmayın. Onu ben düzeltiyorum. Bakın şu anda çapraz ya. Tığımla çevirip düzeltip o şekilde sık iğnemi ile birleştiriyorum bakın. Şöyle. Sonra iki zincir çekip bir tane de ikincisinden batıyorum ve bir, iki, üç. Evet. Şuradan bakayım da evet. üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. iki zincir çektiğim yere girdim. bir, iki, üç kere de çıktım. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Tepeye girdim. Bakın tepeye girdim. Bir zincir çektim. Yine iki zincir çektiğim yere bakın. Araya giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Araya girdim.
Şöyle bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yine şu kamera açısını bir zincir çektim. İki zincir çektiğim yerin arasına bakın. Şöyle. İki zincir çektiğim yerlerin arasına, örümcek içlerine değil arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye girdim. Bir zincir çektim. İki zincir çektiğim yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Battım. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya battım. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. İki zincir çektiğim yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. İki zincir çektiğim yere girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Burada bitiş yerinde size tekrardan göstereceğim. Şimdi sonuna geldim. Şu şekilde en sonuncu araya bakın, şuraya iki tane zincirle başladığım yere bir zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp yine oraya batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. bir, iki, üç zincir çekip şuraya başlangıç noktama üç zincirle birleştirip ipimi kopartıyorum ve ütüleyip size gösteriyorum. Ve bitirdim arkadaşlar. Şu şekilde oldu bakın. Bunlar da, bunları ütülerken hiç zorlanmıyorsunuz. E, kalem oyasının bu modelini yap-, e, yapacağım derseniz bu şekilde iki zincir çekerek altından iki zincir çekerek üstünü bu şekilde yapın arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde yaparken hiç zorlanmayacaksınız. Ee, ben ütülerken hiç zorlanmadım. Sadece sık olduğu için ben sık yaptım bunu. Sizler de görün istedim. O yüzden e, zorlandım. Başka da hiç zorlanmadım. Bakın düz şekilde duruyor. Bunları siz de görüyorsunuz bakın. Şu şekilde. Renk konusunda hani e, gerçekten kararsız kalmıştım. Bordo, e, koyu kırmızıyı seçsem mi seçmesem mi diye. Ama hoş da duruyor açıkçası. Dediğim gibi tülbentim çok inceydi. Tığlamamı yaparken bu şekilde ayrıldı. Gerçekten tığlamanızı yaparken çok dikkat edin. E, bu şekilde tığlama yapılmaz arkadaşlar. Ben model olsun diye çıkardım. Hani sökmek de istemedim. Ama yapmış olsam böyle bir tülbenti kesinlikle yapmazdım. Hani bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar.
Zaten Instagram adresimden fotoğraflarıma, e, oyamın mesela yapılışını oraya numarasını yazıyorum. Oradan YouTube'a girip mesela üç numaraysa üç Oya Dünyası yetmiş dört yazarsanız o oya modeli çıkıyor arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Beğeni tuşuna ve yorum yap kısmından yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.